Bak şimdi normal kameraya geçsin. Bak ters ayakla giriyor, koşuyor. Burada mesela sağ ayağının üstüne gitmesi lazım. Sol ayağının üstünde gidiyor. Ve uzanamıyor, düşüşler yapıyor. Bak çıkacak, ayağını değiştirecek. Bak değiştirdi, sağ ayağını aldı.
Düzlüğe geldi.
Şimdi hemen sol ayağını alacak. Bir daha bak aldı.
Bir daha sola aldı.
Aldı.
Ve kıyıcıyla buluştular burada.
Buluştular. Ben bir ara dedim geçildi ama o kadar karakterli bir at ki bak yine değiştirdi. Son dakika bak bir daha değiştirdi. 5 sefer oldu. Acısı var. Ondan ya 6 oldu. 7. Yani o kadar canı acıyor ki 8. Her ayak değiştirdiğinde muazzam mesafe kaybediyor.
Ona rağmen
Ama fotoda yani iyi ki de çıktı. 10'da 10 yaptı. Geçilseydi ben çok üzülürdüm. Çünkü onun kariyerinde bir şey olacaktı o zaman. Ya işte son yarışında da geçildi. Ben tahmin ediyorum ki senden hiçbir şey duymadım.
deneyecekti.
Ben bir daha koşabileceğini tahmin etmiyorum.
O zaman bir müjdeli haber vereyim. Ankara'ya döndükten sonra her şey yolunda gidiyormuş.
Allah Allah.
Evet, her şey yolunda gidiyor. Sertberk'le ilgili son dakika bilgisini vereyim.
Hamza o yarış bittikten sonra duruyor ya.